Orta Doğu'nun kadim halklarından olan ve Aramice konuşan Keldaniler, milattan önce iki binlerin sonunda Güney Mezopotamya'ya geldiler. Yazılı kaynaklarda belgelenmeleri ise milattan önce dokuzuncu yüzyılı bulur. Akrabalık esasına dayalı kabile birliği şeklinde örgütlenen Keldanilerde her kabile kendi şefi tarafından idare olunuyordu. Fırat'ın güneyinde yerleşik bir hayat süren Keldaniler at ve sığır yetiştiriyorlardı. Yaşadıkları bölge Akdeniz, Mısır ve Arabistan'a giden ticari yollar üzerinde yer aldığından usta tacirler haline gelmişlerdi. Yeni Babil İmparatorluğu zamanında hakim sınıfı teşkil ettiler. Sonradan kabul ettikleri Hristiyan mezhepleri çerçevesinde farklı şekillerde isimlendirildiler. Monofizit olan Keldanilere Süryani, Diofizit fikirlere sahip olan Nestorius'un yolundan gidenlere Nesturi ya da Asuri ve Katolik olup Roma'ya bağlananlara da Keldani denilecektir. Keldaniler ilk çağda özellikle büyü, astroloji ve gökyüzü incelemelerinde ön plana çıkmışlardır.